Arkadaşlar, bugün siz Asya ülkelerine gittiğiniz zaman geçenlerde bir tane videosunu izledim. Bir kadının 4 tane mi 5 tane mi ne kocası vardı. Onların toplumunda o normal. Daha dün bir video izledim. Sanırım Kenya'da olacaktı. Bir tane adam bekar kızları varsa işte erkekler onlarla yatabilsin diye böyle küçük odalar yapıyor. Sonra oradaki köydeki adamlar gelip kendi kızıyla yatıyor gidiyor. Adamın örfünde bu normal. Bak bize göre nedir bu? Zinadır. Ama onların örfünde bu normal. Yani sana bugün ensest nasıl ki haram, günah değil mi? Niye böyle? Çünkü biz Kur'an'la yetiştik. Biz öyle yetiştiğimiz için bu bize ters geliyor. Biz böyle yetişmeseydik, biz o Afrika'dakiler beraber yetişseydik bize zina haram gelmeyecekti. Mesela zina normal. Bu ne ki? Yani bu niye haram olsun ki diyecektik. Anlatabildim mi? Ya da ne bileyim o Asya'daki şeylerden olsaydık bir kadın gidip 4 tane 5 tane koca alacaktı ve o ona normal gelecekti. Sen neden bugünkü yaşam tarzında bakıyorsun olaya? Her dönemin şeriatı başka. Bazıları sapıtmıştır, yoldan çıkmıştır, o başka bir konu. Ama o dönem Hz. Adem dönemindeki şeriat hükümleri başka. O dönem Hz. Adem'in çocukları kardeşlerine o gözle bakmıyor ki, onu kardeş gibi, yani kardeş diyor ama bizim bakış açımız da hani ortada bir evlilik yapamazsın gibi bir yasak bilmiyorlar. Öyle bir yasak kültürü yok ki onlarda. Olmadığı için de zaten garip gelmiyor onlara. Mesela şöyle düşünelim. Ben gitsem yetiştirme yurdundan 20 tane kız bebek, 20 tane erkek bebek alsam, hepsi bir yaşında. Bir tane hanım alsam yanıma. Karı koca. Gittik ve biz bu 40 çocuğu bir tane köyde yetiştiriyoruz. Topluma kapalı. 20 yaşına kadar biz yetiştireceğiz. Ve hiçbir şekilde dinden minden bahsetmeyeceğiz. Ve onları yetiştirirken de anneniz, ben de babanızım, böyle yetiştirdik. 10 yaşına geldiklerinde işte diyoruz siz büyüdüğünüzde sizi birbirinize evlendirelim. Benle annen de kardeşiz, evlendik. Siz de evlendirelim. O çocuklar ne diyecek? Kardeş kardeşle evlenir mi? Demeyecekler. Niye desin bunu? Öyle bir yasak bilmiyor. Öyle bir tabusu yok ki onun. Öyle bir kültürle yetişmedi ki o. Ona o normal gelecek. Hatta yani bunun aksi bir şey düşünmeyecek. Zaten evet hepimiz kardeşiz. Onlar anne baba da kardeş. O zaman yani olması gereken bu diyecek zaten. O öyle yetişecek. Adem döneminin şeriatı başka. Sırf Adem dönemindeki şeriatı, ensestliği açıklayamadığınız için, saçmaladığınız için, abuk sabuk yerlere çektiğiniz için gidiyorsunuz Adem ilk insan değildir diyerek dinden çıkıyorsunuz. İlk peygamber değildir. İşte peygamberse kime peygamberlik yapacak? Karısına yapacak, kime yapacak? Sonra çocuklarına yapacak. İlk topluma yapacak işte. İlk toplum oluşacak orada. Hem sadece Kur'an diyorsunuz hem Kur'an'daki ayetleri inkar ediyorsunuz bu durumda.
Kur'ansız din nasıl da insanın aklıyla dalga geçiyor değil mi?
Evet.
Unutmayın, batıl yıkılmaya mahkumdur.
Evet, batıl yıkılmaya mahkumdur. <laughs>